Beraber One Block oynuyoruz değil mi?
Evet oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, One Block'a başlıyoruz. Nasılsın Emre?
İyiyim. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tek dünyamız bu blok.
Artık değil.
Evet.
Tamamdır. Çok güzel.
Ben düşüyorum.
Atladın mı? Evet.
Yanlışlıkla düştüm.
Topraklar sana da farkındasın. Evet arkadaşlar, Emre düştü. Emre'nin gelmesini bekliyorum.
Of. Of. Cıblop. Geldim. Oo. Allah.
Ama, ama kendi kendisini kazıyor.
Öldüm.
Ama öyle bir şeyler oldu senin yüzünden. Oyunu bu. Alkışlıyorum sen Emre. Oyunu bozdun. Video kötü bir başlangıç yaptık.
Hepsi senin yüzünden abi. Evet arkadaşlar. Abi ben şu an tekim.
Oğlum sen orada mısın? E, alanı biraz büyütsene.
Oğlum. Alanı bence büyütmeye vakti geldi arkadaşlar.
Aferin, rahat olalım böyle. Biraz daha büyüt. Büyüt büyüt büyüt. Rahat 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 dolaşalım.
Tamam. Tamam, bu kadar büyütebildim ben.
Hmm. Kas kas kas.
Hizmetçin mi var senin?
Evet. Şaka şaka. Kır kır kır. Bana neden blok gelmiyor? Biraz çekil önümden.
Abi acaba bize katman kaya gelirsek ne olur?
Hmm, onu bilmiyorum.
O zaman hayır ben biliyorum ne söyleme, sıçtık.
Mantıklı.
Sıçtık.
Ya bana niye hiç blok gelmiyor? Sen artık benim blok alıcımsın. Çalış. Hadi Emre, alanı büyüt.
Demek öyle ha.
Ne yaptın şimdi?
Bay bay.
Emre! Ay ben sen.
Tavuk çıktı. Ben kırmıyorum. E, iyi. Al sandık. San
Evet arkadaşlar, adaya geri döndüm.
Abi ben sandıktan eşyalar. Abi sandıktan bunlar çıktı.
Emre, sana soruyorum, neden altımı kırdın? Bir daha yapma.
Abi en azından abi eşyalı bayağı bayağı steklik eşya geldi bana.
Emre, topraklar senin yüzünden gitti. Emre ben düştüm.
Çünkü enayisin.
Mantıklı.
Abi bayağı büyüteceğiz burayı. Abi sandıktan az önce bayağı şeyler geldi ya.
Arkadaşlar adaya ben geri döndüm. Emre düşmeyelim ben.
Abi ben adayı büyütüyorum.
Al şu blokları.
Abi bize yün çıkarsa iyi olur, yatarız. Ay az kalsın.
Aldın mı? Çekil, buraya ben kalacağım.
Yün geldi mi?
Hı.
Ben kazmıyorum ve kendilerine. Tavuk, tavuk düştü.
Neden yaptın onu? Emre biraz da şu tarafa doğru genişletsen.
Ha, ben yapmadım, kendisi atladı.
Biraz da diğer...
Enayi tavuk. Ne oluyor lan?
Koyun!
Öldür. Hadi koyuncuk.
Hayır, hayır. Lütfen. Lütfen buraya.
Aferin.
Çekilin buradan.
Ben kırmıyorum ve kendisi kırılıyor.
Nerede?
Gitti mi?
Enayi koyun.
Emre adayı neden?
Abi bu kendisi kırılıyor ya.
Emre sana bir şey soracağım. Ne zaman tahtalarla büyüttün? Bu tahtaları, bu odunları tahtaya dönüştürseydin ve o odunlarla büyütsen daha çok şey olurdu.
Ana gerçekten mantıklı.
Bak hala yapıyor. Versene odunları bana.
Dur. Tamam. Bayağı şeyimiz var zaten.
Emre sen odunları bana verir misin be?
Abi sonsuz bloğumuz var. Neye kızıyorsun be?
Ya Emre verir misin? Crafting table yapacağım.
Abi dur. Büyütüyor. Abi tatlı yapıyorum.
Hı, ver lan şunları. Şunları bir versen diyorum.
Abi.
Ama, ama versene.
Abi tatlılarımı koyayım. Biraz bile bekleyemiyorsun ha.
Vurma.
Çok tembelsin.
Ama sadece vereceksin. Ne kadar tembel.
Abi birazcık kaldı.
Bak ya. At bir stek.
Al.
Çekil oradan. Bak yine sen aldın. Biraz uzaklaşır mısın?
Neden? Beni sevmiyor musun? Abi her abi her video çekmesin.
At ve uzaklaş. At ve uzaklaş oğlum.
Her abi video çekmeseydik seni tek başına bırakıp çekip giderdim. Bak tahta.
Biraz uzaklaşır mısın?
Beni deli etme.
Emre! Verip uzaklaş.
Tamam. Bak tahta. Beni deli etme istersen.
Tamam.
Al.
Aldım. Tamam sen şu blok bal kabağını kıracaktın.
Ha sonunda. Bal kabağını kırıyorum.
Yanlış blokmuş. Sen oraya bir toprak koy. Ee, nerede kalmıştık Emre?
Bu samanmış.
Hı, buymuş.
Lan. Kendisi kırıldı.
Artık bir crafting table'ımız var.
Evet.
Bir sandığımız da var.
O, ben de, abi hayır iki sandığımız.
Onu da koy. Bu ne oluyor lan?
Abi az önceki sandıktan olmuş.
O etrafta böyle sevgiler oyun.
Oyun bizim için kalıyor. Çok saçma. Seni sevdik.
Ama ne oluyor lan? Aa.
YouTuber falan diyor. Oğlum bunu YouTube mu yapmış? YouTube. Video çekeceğiz. Ama abi YouTube biz video çekeceğiz diye bize mod yüklemiş.
Ne?
Evet.
Emre sen bu fidanı neden ekmediğini sorabilir miyim?
Ee, ekmedim, ekmedim. Neden ekmedim? Aa bende abi bir fidan var.
Ben bir tane fidanım vardı, onu da ektim.
Bak huş ağacı fidanı.
Ee, Emre neresiydi? Bu bu.
Bu. Evet. Ana yavru tavuk.
Hadi öldürelim.
Abi bence ben bunu evcilleştireceğim. Ve iki tane geldi bana.
Emre ben bir çubuk yapayım.
Abi ben şu ağacımı şuraya ağacı koydum şuraya. Abi kendimize bir de e, abi ağacı büyüteceğiz, sonra kendimize tahta alacağız. Yani hepsi tahta için. Evet. Biz biz çok caniyiz.
Ama ben neden kılıç yaptım? Balta yapsaydım ya.
Abi ben biraz bir ta, biraz kapı yapıyorum.
Emre.
Ama abi bizim yatağa yün çıksa ne güzel olur ya.
Al şunu. Al bunu da.
Of.
Aferin.
Ne aldım? Ne verdin bana? Ha, kılıç, tahta kılıç. Abi sen yün çıktıysa hemen onu al. Ay yün yatak yaparız.
Yok yün çıkmıyor ya. Biz birkaç saat galiba bunu kıracağız.
İnşallah katman kaya çıkmaz, yok. Çıkarsa sıçtık. Sıçtık.
Hı, yok ya o çıkmaz.
Evet. Çıksa bile oyun bizim için kazar.
Birkaç yıla kadar herhalde o oyun bize. Emre tohum çıktı mı?
Ne? Ne abi?
Tohum çıktı mı?
Crafting table ha. Ama bir, bir kapı yapacağım.
Farkındaysan sabah oluyor. Bizim arada neden hiç canavar doğmadı?
O kapı nasıl yapılıyor bilmiyorum.
Hı.
Heh, yaptım. Heh.
Ben odunlarımı niye sen alıyorsun acaba?
Tamam. Ha, kapı yaptım üç tane.
Oğlum ben kazıyorum, kazıyorum bloklar sana gidiyor. Ha bana geldi.
Ha.
Artık bana geliyorlar.
Bye bye.
Tabağa vurmadın diye.
A hayır abi, annesi aşağıda o yüzden. Keçi.
Ne bakıyorsun oğlum lan sen?
Abi keçi acaba bize vurur mu?
Niye yaptın bunu? Sakın vurma.
Abi güneşi izliyor.
Güneş orada.
Evet güneş orada. Hatta senin güneşi iteyim.
Emre ne yaptın sen?
Güneş istiyordu.
Emre ona ihtiyacımız vardı.
Ne yapacaktık ki?
Süt, süt, keçilerden süt geliyor muydu ya?
Abi zehirleneceğiz diye süt mü alacaktın yani?
Belki süt veriyordur ama hatırlamıyorum süt veriyor mu diye.
Abi şu gemiler videosu var ya işte. Hayır ne? Oo ya oyun bize oyun ya.
Ya Emre bana, ama bana ver. Ama benim oyunuma bir şeyler oldu.
Tamam.
Ya.
Kaç sandığı?
Ben çapa yapıyorum. Harika oynuyoruz Emre.
Abi kayar mısın, sandığı kıracağım.
Ben de yirmi iki tane toprak var, alanımızı bayağı bir büyütüyorum.
Ne oluyor?
Ne gel?
Nerede?
Ama fıçı geldi farkındaysan.
Balta körlü yumurt sesi geldi. Ne oluyor oğlum?
Ne geldi Emre?
Altı tane kemik tozu.
Hmm. E büyüt.
Seninkini büyüteceğim.
Arkadaşlar biz biraz
Bilir misin?
ee, şey. Ne yaptın bunu?
Büyüt dedim.
Ben sana büyütmedim. Arkadaşlar biz biraz adamımızı büyütelim gelelim. Evet arkadaşlar Emre biraz blok kırdı.
Abi kendimize artık ev yapmanın vakti geldi ve sabah oldu. Şu anda.
Zaten sabahtı. Bu kapı niye?
Hangi kapı?
Bu kapı, burada kapı yok mu?
Yok. Şu an abi, abi şu an ben bir dost istiyorum. Ama seni değil. Pillager'ı. Pillager'ları çok seviyorum biliyorsun.
Hmm.
Arkadaşlar Pillager'ları çok sevdiğimi biliyorsun. Keşke, keşke
Benim bloğum bitti. Bunlar var.
abi aklıma Pillager'lar geldi. Keşke abim olmasaydı da Pillager'lar olsaydı.
Ne dedin?
Keşke sen olmasaydın.
Sen vuramıyorum.
Evet arkadaşlar artık yok.
Sen benim altımdaki bloğu mu kırdın?
Evet.
Emre elimde o kadar çok eşya vardı.
Şu an ya tekrar yaparız.
Emre.
Harbiden evimizi yapıyorum.
Bana eşya borçlusun.
Niye? Her şey yok.
Bir sürü blok, ta, e, balta falan filan borçlusun. Hareketli ol. Emre senin yüzün. Ver şimdi bloklarını.
Şimdi bak. Ne?
Sakın onu kırma.
Şey mi?
Emre!
Ne oldu?
Minecraft'ta gram bilmiyorsun.
Aa domuz. Domuzu sevmiyorum.
Atla. Sen de atla.
Domuz hiçbir işe yaramıyor.
Emre ver bütün bloklarını bana be.
Neden?
Ver.
Domuz.
Ver ulan.
Abi şurada neden?
Emre. Ver bütün bloklarını lütfen.
Of. Tamam ya.
Ver.
Al şunu. Şunu da al. Al, oldu mu?
Gider misin biraz daha?
Neden abi ya?
Senin yüzünden o kadar eşyam gitti. Yani ne oldu şimdi? Beni aşağı düşürme ne oldu? Ne kazandın? Seni öldüresim var.
Atlayayım mı yani?
Atla. Bütün bloklarını bana verip atla. Hayır, sandığa dokunma. Sandığa dokunma.
Ona dokundum. Elime iki fidan geldi.
Ben bırakıyorum bu videoyu. Sen Emre, kemik blokları.
Hala eşyalarım orada. Sana bırakıyorum hepsini.
Emre. Neden yaptın bunu? Neden beni düşürdün ya?
Tamam.
Neyse Emre, bence bu kadar yeterli bu bölüm. Biraz kısa oldu bölüm ama olsun. Değil mi? Bugünlük yeter. Değil mi? Arkadaşlar e, bugünlük bu kadardı. Diğer bölüme devam edeceğiz. Şunu da yapraklarını indirelim. Neden yaptığımı ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Evet, lütfen beğenin.
Ağacı niye kırdın?
Beğenmezseniz, beğenmezseniz abimi tekrar aşağı atarım. Şaka şaka.
Emre bir şurada durur musun?
Ne oldu?
Şurada bir dursan sana aşağı atacağım.
Ne?
Elinde ne kadar blok var?
Dur. Bir yakanı bırakayım.
Hepsini oraya bırak hemen.
Neden ki? Beş tane altın avucum var.
Bırak. Ne?
Evet.
Bırakır mısın?
Sandıktan çık.
Hepsini bana bırak. Hepsini sandığa bırak, seni aşağı atacağım, intikam.
Ya ay şaka yapıyorsun değil mi?
Bıraktın mı hepsini?
Hayır.
Hepsini bırak.
Bir su kovalım bu.
Bir şeyler, bir şey bile bırakmayacaksın. Koy Emre. Hepsini koydun mu?
Evet koydum. Ne oldu? Abone olun.
Arkadaşlar abone olun.